Ey tüm evrenin sahibi, saltanatı ve mülkü sürekli olan Melik! Ya Rabbel Alemin! Benim ilmimi arttır, irfanımı, izanımı arttır, fikrimi, zikrimi ve şükrümü arttır, imanımı arttır, ibadet ve itaatimi arttır. Arttır da sana tam ve kamil bir imanla bağlanayım. Razı olduğun şekilde kulluk edeyim. Dua ve ibadette bulunayım. Verdiklerine razı olup onlarla mutlu olayım. İstediğim halde hikmetin gereği vermediklerinden dolayı içimde zatına karşı kırgınlık hissedip Rabbim beni terk etti diye nankörlük etmeye kalkışmayayım. Sana muti bir kul olup isyan etmekten haya edeyim. Sürekli tövbe eden ve günahlardan kaçınan, içi dışı temiz, takva ehli iyi bir kul olmaya gayret edeyim. Amin.